10. sorumuzda hangi sözde bir yazım yanlışı yapılmış diye sormuş bize. Hemen bakmaya başlayalım. Seyhan Nehri. İkisi de büyük yazılmış, doğru. Neden? Çünkü dünyada bir tane Seyhan Nehri var. Dolayısıyla ikisinin de zaten büyük yazılması lazımdı. Çukurova yine özel bir isim. Büyük yazılmış ve kesmeyle ayrılmış. Hiçbir sıkıntı yok. A ile B ile vedalaştım. Can suyu ayrı yazılır. Bunda da bir sıkıntı yok. Bunu da attım. Devam edelim. Çukurova insanı. Şimdi Çukurova insanı diye özel bir tabir yok, değil mi? O zaman ne olması lazımdı? Tıpkı mesela İngiliz anahtarı gibi, işte Antep fıstığı gibi buradaki insanı kelimesinin küçük yazılması lazımdı. O yüzden cevabımız Denizli. 3 Nisan'da bakın N büyük yazılmış ve kesmeyle ayrılmış. Çok da doğru yapılmış. Neden? Çünkü belirli bir tarih var. Belirli bir tarih olduğunda ay ve gün isimleri zaten büyük yazılır. Onlara gelen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılır. Bu yüzden E de doğru. Cevabımız Denizli diyoruz. 123. testimizi bitiriyoruz. Hala kitabı almadıysanız ne yapıyorsunuz? Açıklamadaki linke tıklıyorsunuz.